Bu Gamepower'ın ilk gamepad'i olan Force RGB. Hadi gelin kendisine biraz daha yakından bakalım. Gamepad'imiz şık görünüşü ve üzerinde bulunan Japon temalı tasarımıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Özelleştirilebilir RGB aydınlatması sayesinde de özellikle loş ortamlarda oldukça hoş bir görüntü sunuyor. Bu gamepad'in belki de en havalı özelliği tetik ve joysticklerinde Hall Effect teknolojisi kullanıyor olması. Yani klasik gamepad'lerdeki gibi sürtünme yok. Her şey tamamen manyetik çalışıyor. Bu sayede drift derdi tarih oluyor ve neredeyse hiç ölü nokta kalmıyor. Ve bunların yanında arka kısmında da iki adet ekstra makro butonumuz bulunuyor. Ayrıca gamepad'imiz 1000 Hz'lik yenileme hızı sunarken 6 yönlü de jiroskopa sahip ve güçlü titreşim motoruyla da oyunlarda iyi bir geri bildirim sağlıyor. 1000 mAh'lik bataryası sayesinde RGB aydınlatma açıkken 7-8 saate kadar kullanım süresi sunarken RGB aydınlatmayı kapatırsanız bu süre daha da artacaktır. Bağlantı seçenekleri konusunda da oldukça esnek. Bluetooth 5.3, wireless ve kablolu olarak kullanılabiliyor. Tüm bunların yanında da gamepad'imizin 100 milyonluk bir tıklama ömrü bulunuyor. Peki siz Gamepower Force RGB'yi nasıl buldunuz, yorumlarda konuşalım. Daha fazlası için de beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.